Ulan! Şahıslar on elli.
Abi şu artık spamlardan sıkıldım ya.
Buyurun.
Daha öncesinde de eee, çokça sizin yani müvekkillerinizin beyanıyla eee, bu tarz girişimlerde bulunduğu açık.
Az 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 var. Yavaş yavaş kaç tane alıyor?
He, eee, doktor arkadaşların dediği birinden kaçtığı sırada yapmış oldu. Her neyse. Eee, böyle bir neticenin meydana gelmesi için öngörülebilir mi?
Hangisi daha tatlı?
Yemektir bence.
Yemektir o zaman amirim yani. Çok lazım.
Afiyet olsun Oya.
Teşekkür ederim.
Ben de yemek istiyorum ya. Çok acıktım.
Kalmadı.
Amirim aşk olsun kalmasın, ben size ısmarlarım.
Ye de hepsini.
Ne var yani?
Oya'dan kalmamış.
Oya hepsini yedin mi?
Ee, hayır.
Doktor bana vur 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 vur. Vur bana.
Ee,
Ya tam vur, tam vur.
Ya, efendim anlamıyorum ki ben şoför müyüm?
Devam devam.
Efendim aynı bölge... E, hocam bir kişi gördük ama bir kişi aldık. Bir, de, bir dakika Duygu Hanım. Aldık aldık efendim. Bir kişi orada, iki kişi olmasın. İki, iki... Sağ olsun Duygu Hanım bulamamış.
Dedikodu yapma. İşini yap.
Biraz biliyor musun? Kendisini yere atıyor direkt.
Yukarıdan al diyor ya.
Yoksa çok sert atmıyorum.
Fadıl'ı gördün mü nasıl dojladı Fadıl?
Onu götür.
Tabii elim kayıyor olabilir biraz.
Hudson çıktığı zaman
Aa!
Geliyoruz bakalım T N H S.
Umarım aynısı değildir.
Kurtar beni!
Dayıcım öldüm amına koyayım dayı. <laughs> Dayı öl.
Arkadaşlar denize karşı hiçbir görüşüm yok. Bilginiz olsun, alçalacağım.
Tamam, alçak uçuş yap, görüş almaya çalış Duygu. Teknenin rengi neydi? Beyaz. Mavi beyaz gibi miydi?
Abi, abi suya girmem umarım.
Biz doğu bölgesini mi tarayalım? Sen de çek drone'u.
Dur şu adalardan.
Mike'a geç. Ee, Mike'ım yok.
<gasps>
Tamam, Behzat seni bekleyecek, ben ona bir mic vereceğim.
Evet, çok güzel. Ee, suya düştüm herhangi bir görüşüm olmadığı için. Çık çık çık.
Ee, ben mic almaya yanınıza mı geleyim?
Çok kötü, çok kötü, çok kötü dedim. Yani düşündüğüm başıma geldi. Düşündüğüm başıma geldi.
Şuna binelim ya şuna.
Kapıyı açsana orospu çocuğu şoför.
Ben ona gününü gösteririm.
Orospu çocuğu. Devlete şikayet edeceğim bunu.
Arkadaşların yanında. Hocam ee, Dobe'nin yüzünde herhalde bir yara varmış da ee, bir müdahale edelim mi ona? Maskesini takıyor da.
Bakalım. Ee, evet yüzünüzde yara var, maske takmayın.
Tamam.
Yani maske takarsanız yapışır yani.
Hocam çok teşekkürler.
Şey, bu, Bu kadar kolay olmamalıydı ama.
Tabii tabii.
Oğlum çok action olmuşsun lan. Gel bir sarılayım sana. Ee kardeşim. Ah, orospu çocuğu işte.
Biraz sukat çalıştım abi.
Vallahi mi lan? Güzel olmuş, yakışıklı olmuşsun ha. Şşş.
Thanks thanks. Sen bir de abi şey gör.
Neyi?
Benim maske var bir tane senin maskeden.
Harbi mi?
He, çuval. Aynısını aldım.
Nasıl?
Tabii teşekkür ederim. Geleceğim en kısa zamanda. Sağ olun ilgilendiğiniz için.
Bekleriz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Şöyle bir kaputa bastırabilir misiniz ya?
Bastırayım hemen.
Hop.
<laughs> İyiyim iyiyim, yok bir şey. Gücüm yetmiyor da bazen.
İyi tamam.
Görüşmek üzere.
Kolay gelsin tekrardan.
Hoşçakalın.
Ne yapıyorsun lan?
Kalk lan he. Kalk lan.
Ne yapıyorsun lan sen? Şefim! Şefim! Çok kötüyüm! Şefim! Aa, yardım edin lan!
Vurdum lan sana ağzını.
Lan! Aa şefim!
Şefim!
Aa!
Ne oldu lan sana? Ne oldu?
Kaldı.
Aa! Aa! Hayır! Vallahi bir şey yapmadım. Yemin ediyorum bir şey yapmadım. Allah belamı versin, bak bir şey yapmadım. Kendi kendine attı. Kendi kendine yerlere vurdu, duvarlara vurdu.
Nasıl yani?
Ya üç yüz binse boş ver hacı, bana yirmi bine ver işte şunu ya. üç yüz bin ne amına koyayım ya. yirmi bine bağla.
Abi bir sorgu odasına gelir misiniz? Baya hani...
Ee, senin idamını şimdi veriyorum ona ya. Hadi kapat lan telefonu. Siktir git hayatından.
E, Erşan'ı bu arada bırakmayın ama.
Ya Fadıl sen nasıl bir çarsın ya?
Bu görüşme odasındaki Erşan'ların kapısını ben kilitledim.
Efendim? Hocam buyurun.
Ha, bunları ben, ben...
Oğlum sağına soluna bakmıyor musun Davut? Manyak kornaya basıyorum, çakarlarım yanıyor.
Siz bakmıyor musunuz amirim? Bak
Ulan burası neresi? Neye geçtik burası?
daha önüne Bak. Bir daha önüne bak aslan. Olmasın. Vallahi şaka yaptım amirim, yemin ederim.
Kaldırma geçsene bir şu bankın yanına doğru.
Allah Şaka Arabanızı iteyim.
Konuşalım sana. Tamam oğlum, bir şey yapmayacağım. Yok yok, gel gel bankın yanına geçsene bir. Bırak oğlum arabayı, bırak. Gel konuşacağız seninle ya.
Düz mü gittiler yoksa siz mi tahmin ettiniz buraya kadar?
Yani aşağı doğru inmiş olabilirler güneye doğru.
Davut bunu çok iyi hak ettin biliyorsun değil mi?
Oğlum ben
sana karşı hiçbir saygısızlık yapmadım. Adam akıllı konuşuyorum seninle. Yakışıyor mu bu yaptığın?
Biri sağ olsun.
Çok özür dilerim.
Göndermedi.
Hadi dikkat et kendine.
Tamam.
Karda etkisi az sürüyor bu arada.
Hoş geldin abi.
He.
Bana birisi daha bir kez daha atacak olursa sonum hastanede.
Nasıl
Oğlum Çiko.
Dur bakayım.
Ananı satayım oğlum, ne yaptınız?
Ben yalan mı konuşuyorum?
Oğlum ah.
En son Dobe attı, Dobe.
Oğlum bir şey soracağım, bir şeyin var mı lan? Oğlum bir şeyin var mı? Bakayım şöyle.
Gerizekalılar mı ya? Gerizekalı bunlar ya. Ne yapıyor bunlar?